Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yapı kapışmaları oynuyoruz. Yanımızda Bebek Sonic var.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Vurmasana, niye vuruyorsun?
Çocuklar sakin olun. Anne biliyorum herkes heyecanlı şu anda. Arkadaşlar bugün farklı bir konsept ile karşınızdayız. Gördüğünüz üzere yeşil, sarı, turuncu, kırmızı bloklar var. Bu bloklarla birbirimizi puanlayabileceğiz. Evet, yeşil puan en iyisi, sarı biraz iyi, turuncu orta, kırmızı ise en kötüsü olan. Haydi bakalım oğlum. Bu sefer düğmeyi siz basacaksınız. Basıyorum, basıyorum, bastım. Hı, tank. Tank mı? Ana gerçekten de tank. Siz görürsünüz. Vallahi tankı en iyi ben yaparım.
Küçük zombi ben var ya öyle bir tank yapacağım ki aklın beynin duracak.
Birlikte yapacağız. Oğlum siz birlikte değil de tank mühendisini bile çağırsanız yapamazsınız tankı.
Ne diyorsun be?
Bittin oğlum sen. Ne oluyor be? Ana burası benim alanım. Çekilin buradan. Neresi senin alanın oğlum? Benim burası.
Bizim.
Çekilin gidin be ana. Yürüyün bakayım yürüyün. Hadi kış kış. Sen kış kış. Aa, sinirlenmeye başlıyorum ama ana yürüyün gidin be. Ezik seni bitireceğiz senin işini. He he bitirirseniz arkadaşlar sakın çaktırmayın. Bugün onları çizim ile trolleyeceğim. Hemen size gösteriyorum. Bakın burada benim resim eşyalarım var. Hemen hazırsanız başlayalım. İşte görüyorsunuz bu şekilde bir tank yapacağım. Şimdi tankımızın rengi ne olsun biliyorsunuz mu? Öncelikle şöyle siyah bir tekerlek yapalım. Tankımızın tekeri hazır. Şimdi kaporta kısmını yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde yapacağız. Şunlar şöyle kalsın. Şurası şöyle uzasın. Buraya bir tane roket atar yapacağım. Şuraya tankımızın zincirlerini koyuyorum arkadaşlar. Sonuçta tankımız bu zincirler sayesinde ilerleyebiliyor. Şunları şöyle hemen bitirelim. Ana sürem azalıyor. Acele etmeliyim. Şunları şöyle koy. İnsanımızı çizdim. Buradaki roket atarı bu şekilde arkadaşlar ateşleyebilecek. Ateşi de koyduk. Tamamdır, hazır. Ana sürem bitmek üzere. Hemen şunu şuraya koyalım. İşte bu kadar.
Küçük zombi ne yapıyorsun? Tank böyle olmaz.
Bebek Sonic her yaptığım yapıya karıştığın için bir türlü güzelini yapamıyorum. Bak bu sefer karışma, anladın mı?
Ama sen benim fikirlerimi çalıyorsun.
Birlikte yapıyoruz, görmüyor musun? Biz takımız.
He, takım mı?
Yoksa sen takım değil misin benimle?
Öyleyim galiba.
Madem takım değiliz şurada kal.
Tamam tamam dur, takımız takımız.
Arkadaşlar hazırsanız size tankımı gösteriyorum. İşte benim tankım, resimdekinin aynısının tıpkısı valla kopyası. Adamına kadar aynı, şuna bakın. Bir de keçi sakalı var. Görüyorsunuz böyle roket atarı yönetiyor. Hatta bir tane roket de fırlatmış. Neredeyse süre bitmek üzere, son 5 saniye. 5, 4, 3, 2, 1, herkes dursun. Bunlar ne be? Ana tankı burada, kendisi yok.
Ya dursana bebek Sonic. Ya sen dur.
Dursanıza be, süre bitti, ne yapıyorsun?
Ana süremiz mi bitti?
Tabi bitti ana, günaydın. Şimdi sizin yaptığınız tank bu mu?
He, bu ne oldu ki?
Ana vallahi ben bunu hiç tanka benzetemedim. Bu aynı tıra benziyor.
Tırmı ne diyor zombi baba?
Bu tankın neyi oluyor?
Roket atarı işte.
Roket atarı mı? Vallahi ben sizin bu tankınıza kusura bakmayın da sadece çok kötü değil de biraz iyi verebilirim. Kusura bakmayın.
Senin tankın nasıl oldu ki? O ne be? Vay canına.
Ya öyle de şaşırıp kalırsınız. Ne oldu?
Sen bunu nasıl yaptın?
Ben yaparım ana, ben pro builder'ım, bilmiyor musun?
Buraya adam bile koymuşsun.
Tabi koyarım, bak benimki bir de roket bile atmış, görüyor musun?
Küçük zombi, zombi baba çok iyi hak etti, şunun tankına bak. Ama ona çok iyi verirsek kaybederiz bebek Sonic, birazcık alttan alalım. Peki. Tankın bu kadar mı?
He bu kadar, daha ne uzun ana, baksanıza şuradaki asker gizli gizli bir de delikten bakıyor. Ne vereceksin bana?
Sana sarı vereceğim.
Sarı mı? Ana böyle bir boyunda nasıl sarı verirsin sen?
Çok konuşma.
İyi be tamam. İkinci tur başlıyor. Şimdi düğmeyi ben bastım. Bakalım hangisi çıktı? Skibidi tuvalet ve kamera adam mı?
Ne diyorsun? Bir tek biri olacaktı. Evet, ikisi birden olamaz.
Ama burada ikisi de yazıyor. Hem skibidi tuvalet hem de kamera adam diyor.
Yani bu demek oluyor ki ikisini de yapacağız. Heh, bu çok kolay.
Kolay mı? Ana bunlar ne diyor be? Ben o kadar çizim hilesi yapıyorum. Bana bile şu anda zor geldi arkadaşlar. Ama biz bunun üstesinden geliriz. Hemen şuradan çizim eşyalarımı aldım. Önce skibidi tuvaletimi yapsam kamera adamımı bence. Önce skibidi tuvaleti yapacağım galiba. Onu şu köşeyi yapalım şöyle. Şöyle bir tane klozet kapağı. Şuna bakın, aynısı olmaya başlamamış mı arkadaşlar? Vallahi ben çok benzettim şu anda.
Hatta şuraya da kafasını koyacağız. İşte Skibidi tuvaletimi bitirdim. Şu anda birazcık benzememiş olabilir arkadaşlar. Ama bu gerçekleşince büyük ihtimalle benzeyecek. Şimdi de hemen yanına kamera adamı yapalım. Önce şöyle bir ayakkabısını çizelim. Şöyle pantolon yapalım. Gövdesini yapalım şöyle. Şöyle bir kravat yapalım hemen şuraya. Kafasını çizelim. Kafası zaten kamera ana, gördüğünüz üzere aynısı oldu zaten. İşte kameradan ve Skibidi tuvaletim an itibariyle hazır arkadaşlar. Hemen şimdi gerçekleşmesi için bunu buraya koyacağım. Hadi bakalım, bismillah, koydum işte, bakın şunlara, aynısını tıpkısı oldu.
Küçük zombi ne yapıyorsun? Klozeti kapağı böyle olmayacaktı.
Bir sussana, aklımda bir şey var tabii ya, böyle olmayacağını ben de biliyorum. Çekil şuradan.
Aa, benden iyi mi bileceksin? Dursana, ben tuvaletin içinden çıktım.
Ne diyorsun be bebek Sonic, ne tuvaletin içinden çıkması? Sen kirpisin oğlum, kal burada.
Ya bir dur ya, kaybedeceğiz senin yüzünden.
Aa yeter be. Arkadaşlar Skibidi tuvaleti ve kamera adamı görebilmek için şimdi videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın. Videoyu beğendiğinize göre o halde onları görebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kamera adam, çizimdeki kamera adam da burada. Baksanıza çok benzememiş mi? Bence aynısı tıpkısı. Skibidi tuvalet işte bu. Gerçekteki de bu. Bence aynısı olmuş. Bir bakalım bunlar ne yapmış. Ana zaten süre de bitmek üzere. Hey, o ne be? <laughs> Daha bu Skibidi tuvaleti bitirememiş.
Ne yapıyorsun küçük zombi, öyle olmayacak.
Ya bir sus sus, klozeti yapıyorum şu an.
Aa, öyle değil. Küçük zombi koysana Skibidi tuvaletin suyunu.
Koyuyorum ya işte, görmüyor musun? <laughs> Burası çok kötü kokmaya başladı.
Boş versene oğlum, zaten biz burada olmayacağız ki.
<laughs> Sen kamerada mı bitirdin mi?
Oo, bitirdim tabii.
Çok iyi yapmışsın, aferin sana.
Oğlum ben bebek Sonic'im, en iyisini her zaman yaparım.
Son 3, 2, 1, 0. Herkes dursun. Durduk zaten. Bitti mi? Bitti. Zaten bitmeseydi de yapamayacaktınız. Demek Skibidi tuvalet ve kamera adamınız bu ha? Ne oldu, beğenemedin mi? Vallahi pek beğendiğim söylenemez. Bu ne be? <laughs> Buraya <laughs> gerçek sidik mi koydunuz? Ana <laughs> çok kötü kokuyor.
He, beğendim ala, öleceğim la.
Bebek Sonic manyak mısın? Hayır, çişin içine girme.
<laughs> Çok iğrenç. Ana burada ne var? Kamera adam. Valla aralarında tek beğenebildiğim kamera adam oldu. En azından bu iğrenç değil.
Ben yaptım da o yüzden. Sus bir ya, ben gerçekçi olsun diye koydum onu. Aa, bırak beni.
Kavga etmeyin. Benim vereceğim puan belli. Tamam, çok kötü değil. Biraz iyi olmuş da. Ben size sarı veriyorum. Kusura bakmayın. Çok iyinin biraz iyisi.
Sen ne yaptın görelim.
Gör bakalım.
Hı? Bu ne be? Sen bunu ne ara yaptın?
Oğlum beni daha tanıyamadınız mı? Ben pro builder'ım. Şuna bakın. Gerçekçi skibidi tuvalet ve gerçekçi kamera adam.
Resimdekinin aynısının tıpkısı olmuş, sanki çizim gibi.
Yok yok, ne çizimi canım. Allah'ım yarabbim, ben çizimi kırmayı mı unuttum yoksa? Kırmışım, tamam.
Niye bakıyorsun öyle?
Hiç ben öyle duvara bakıyordum da.
Hı?
Siz bana ne veriyorsunuz? Çok iyi vermeniz lazım.
Yok, ben gene sarı vereceğim.
Sarı mı? Hayır, çok gerçekçi yapmıştım ama.
Kusura bakma.
Neyse ki ben sizden öndeyim. Arkadaşlar yoruma yazın. Sizce benim skibidi tuvaletim ve kamera adamım daha iyi oldu diyenler yoruma bir yazsın.
Bizimki oldu diyenler iki yazsın arkadaşlar. Bakın tekrardan.
Evet arkadaşlar, yazın yoruma, bekliyoruz. Arkadaşlar son tur, bu turu kazanan şampiyon olacak. Hadi bakalım, bas düğmeye.
Bastım. Hı, uçak çıktı.
Uçak mı? Gerçekten de uçak çıkmış.
Biz en büyük yolcu uçağını yapacağız değil mi küçük zombi? Ne yapacağım şeyi niye söylüyorsun oğlum?
Ana görürsünüz siz, en büyük ve en güzel uçak benim olacak arkadaşlar. Hazırsanız çizmeye başlayalım. Zaten aklımda güzel bir uçak fikri var ama nasıl olur hiç bilmiyorum. Öncelikle şöyle uçağımızın bir burun kısmını yapalım. Şu şekilde bir burnu olacak. Şöyle kabin yapalım. Şurası da uçağımızın kuyruğu olacak arkadaşlar. Kuyruk da şöyle dursun. Şöyle içe doğru gelsin. Şöyle kapansın. İşte bu kadar. Uçağımızın kaporta kısmı hazır. Şimdi şöyle bir kanadını çizelim. Şu kanada baksanıza, ana çok süper olmadı mı arkadaşlar? Vallahi ben bu çizim işini çok iyi yapıyorum. Şurası uçağımızın pilot kısmı arkadaşlar. Hatta şuraya bir tane pilot koyacağım. İşte pilotumuz burada. O burada uçağı sürsün. Şuralara yolcu yerleri yapalım. Şöyle koltuklar olsun burada. Şöyle uçağımızın kanadını boyayalım. Arkadaşlar uçağımız çok gerçekçi olmamış mı? Ana ben bu uçağa bayıldım. Sanki birazcık muhabbet kuşunu andırıyor gibi geldi bana şurası ama Bu bir muhabbet kuşu değil, haberiniz olsun. İşte uçağımız hazır. Ana şimdi bu çizimi buraya koydum. Şuna bakın. Şimdi birazdan gerçekleşir, buraya gelir.
Dursana küçük zombi, uçak böyle olmaz.
Ya nasıl olacakmış göster.
Bak şimdi bu kısma kanadını yapacaksın.
Ben ne yapıyorum kör müsün? Kanat yapıyorum ya.
Seninkisi kanata benzemiyor. Kuşun kanatı gibi olmuş.
Sus da işimizi yapalım ya, car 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 konuşuyorsun bire bak, hapishaneye koyarım seni.
Dur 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 dur, yapma yapma, tamam sustum. Ha, yapmasana.
Yok yok, senden adam olmaz, sen habire konuşuyorsun vır vır vır. Vallahi beynimin etini yedin.
Çıkarım ki çıkarım ki.
Çıkamazsın ki.
Görürsün sen.
Hadi çık da göreyim, çıksana çıksana. Neyse ben uçağımı bitiriyorum.
Arkadaşlar hazırsanız yaptığım uçak işte burada. Hemen şu çizdiğimiz uçağı kıralım da görmesinler. Valla görürlerse hile yaptığımı anlarlar. Zaten süre de bitti. Herkes dursun, süreniz bitti. Benim de sürem bitti.
Gel de bak bakalım uçağımıza.
Uçağınız bu mu şimdi?
Bu tabii ki de, gir içeriye.
Girdim. Burası neresi?
Küçük zombi motoru çalıştır, uçuyoruz.
Ne oluyor be ana, durdurun şunu, ben uçmaktan korkarım.
Bu çalışmıyor ki.
Ana galiba ben motorun kablosunu bağlamayı unuttum.
Ana buna kafayı sıyırmış. Şuna bakın, bir de buraya yolcu koltuklara koymuşlar. Bu ne la bu? Böyle tuvalet mi?
Neye benziyor?
Tuvaletmiş, kapatalım. Vallahi ben sizin uçağınızı çocuklar ne puan verebilirim ki? Yani işte idare eder. Ben kötü veriyorum ya, vallahi ben pek beğenemedim. Sarmadı beni.
Kötü mü? Hem o kadar övdün hem de kötü mü veriyorsun ha?
Ana benim fikrim bu. Bir de benim uçağıma bak.
Sen bu uçağı ne ara yaptın?
Ben profesyonelim ana, her şeyi çok hızlı dakik yaparım. İçeriye geçin bakalım, görüyorsunuz mu? Ne kırıyorum ben kapıları ana, ben o kapılara ne kadar para harcadım biliyor musun?
Vay be, senin uçağın bizimkinden daha büyükmüş.
Ve daha güzel.
Ben çok emek verdim, çok uğraştım ana, tabii sizinkinden güzel olacak.
Ben sanırım çok iyi vereceğim bu uçağı.
Evet, çok iyi vermelisiniz zaten.
Küçük zombi şuna bak.
Ne oldu lan, ne var orada? Ana!
Bu ne be?
Şey ya muhabbet kuşu.
Ne muhabbet kuşu be? Bu uçağın aynısıydı. Hile yapmış zombi baba.
Nereye gitti o resim?
Ana muhabbet kuşuydu, uçtu gitti oğlum, boş yer.
Sen hile yapıyormuşsun demek ha.
Bak görmedin mi? Yaptığı çizim gerçekleşiyor işte.
Bebek Sonic sus be, boş yapma, öyle bir şey yok oğlum.
Demek başından beri hile yapıyordun ha. Aa, sana en kötüsünü veriyorum kendime, çok iyi.
Bize çok iyi ver.
Hayır, hile yapmayın. <laughs> Aha, ben hile yapmamıştım. Ben sadece resim çiziyordum. Ana benim sanatıma laf ettirmem.
Sus be hileci seni.
Hey, sizi çok iyi trolledim ama. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay. Minecraft ama yaratıkların ismini söylersem Creeper. 10 tane birden doğuyor. Bu challenge bizim için çok kolay olacak. Daha isim söylemedik bunlar ne? İşte portal buldum, çok iyi.
Hı, portal dedik, siz nereden çıktınız?
Ana! Hayır, lütfen at gelsin. At, at diyorum, neden gelmiyor? Aa! Kurtar bizi. Dur, aklıma bir şey geldi. Hey dur, like atıp abone ol, ata binip kaçacağım. Like at, like at. Bu arada videodaki amacımız hero. Siz anladınız.
Sakın söyleme.
İşte sonunda köy bulduk. La köy dedik. Aa, köylüler. Ya bu modu Bebek Sonic'e anlatsak asla inanmaz. Bebek Sonic yaratık mısın sen? 10 tane olmuşsun.
Ne oluyor? Aa!
Videonun devamı için sol alttaki kaynak butonuna hemen tıkla.